Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğum bu yasal sorumluluk metninin tamamını okumadan videomuza devam etmeyiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell, Telekom, Netaş ve Alcatel hisselerinin incelemesini yapacağız. Turkcell hissemizden başlıyoruz. Evet, hissemizin grafiğini açtık. Küçültelim, nerede olduğuna bakalım. Sonrasında yakınlaştıralım. Yakınlaştırdığımız zaman ne görüyoruz? Normalde iki üç haftadan beri hissemiz doksan sekiz virgül altmış iki ile seksen dokuz virgül yirmi üç arasında gidip gelmekteymiş. Bulunduğu konum itibariyle hissemiz dün en düşük seviyesini gerçekleştirmiş son üç hafta içerisindeki ve, e, akabinde bugün yukarıdan açılış yapmış ve yukarıya doğru da yönelmiş. Bu saatten sonra hissemizde ne bekleriz? Yani yarın kırmızı yakabilir mi? Yakabilir. Biraz daha aşağılara kadar nereye? doksan iki altmış beş seviyelerine kadar düşebilir mi? Düşebilir ama nihayetinde üç beş gün içerisinde bizim hissemizin gitmesi gereken seviye kaç imiş? doksan sekiz virgül altmış iki imiş. doksan, evet. Yani doksan sekiz altmış ikiye giderken yolda takılabilir mi diye baktım. Takılsa takılsa eski zirvesine takılır. O da doksan altı doksan sekizmiş. Ama doksan sekiz virgül altmış ikiyi de kırıp hızlı bir şekilde yüz virgül elli beşe geçeceğini düşünüyorum Turkcell hissemizin. Evet, diğer hissemize geçelim. Diğer hissemizin adı Telekom. Hemen Telekom'u da açalım. Bakalım o bize ne söyleyecek. Küçülttük. Hissemiz zaten bugüne kadar bir yükseliş içerisindeymiş. Son birkaç haftaya bakacak olursak yatayda hissemiz seyrediyor. E, fakat mavi çizgilerimiz, kanal yapımız yine burada da mevcut. Bu yapıya baktığımız zaman hissemiz dün normalde bu mavi zemine bir ne yapmış? Değecek gibi olmuş, değer gibi yapmış. Sonrasında bugün artık endeksteki hacimli yükselişe ayak uydurmuş ve yukarıya yönelmiş. Artık mavi çizgiye tekrar gelir mi? Tekrar gelmesi, e, zor ama gelebilir. En son nereye dokunduğuna bakmak lazım. Yukarıya mı aşağıya mı? En son aşağıya dokunmuş. Bundan bir hafta kadar önce. Şimdi tekraren yukarıya dokunmasını aslında biz bekleriz. Ee, Nihayetinde kısa vadede hissemizin elli virgül elli beş seviyesine bir şekilde ulaşması gerekiyor. Ama oraya ulaşacakken ne yapabilir? Sonuçta yarı yoldan bu hissemiz ayın yirmi yedisinde dönmüş mü? Dönmüş. Yine aynı şeyleri yapıp yatayda biraz seyredebilir. Ee, yani şu anda tam düzgün bir yükselişten Türk Telekom hissemizde bahsedemiyoruz. Ki o yükselişleri zaten daha önce yapmış. Yatayda da bir süre daha gitmesi anlayışla karşılanabilir Türk Telekom hissemizde. Evet, diğer hissemizin grafiğine geçelim. Netaş. Netaş hemen açtık, baktık. Ne görüyoruz? Şu sivriliği saymazsak aslında Telekom'un grafiğine az biraz benzer bir yapı burada da mevcut. Şimdi kalın mumların kalınlığına bakacak olursanız aslında hacimsiz yükselişler, hacimsiz düşüşler görebilirsiniz. Çok ince ince mumlar görüyorsunuz. Yani öncesine baktığımız zaman mumlar kalın, düşerken de kalın, yükselirken de kalın fakat yataydayken incelmiş. Hissemiz bir anda ipini kopartıp yukarıya doğru hacimli bir şekilde yükselişe geçebilir mi? Geçebilir. Ama ne zaman diyeceksiniz? İşte onun o sorunun cevabını vermek o kadar kolay değil. E, çünkü zaten kalın bir kanal yapımız var. Bu kalın e, kanal yapısı içerisinde hissemizde kendisine yeni bir kanal oluşturmuş. O da sarı çizgilerimizin ortası oluyor. Yaklaşık üç dört haftadan beri burada hareket etmekte. Yani yetmiş dokuz on sekiz ile altmış sekiz elli dokuz arasında hissemiz gidip gelmekte. Bu saatten sonra altmış sekiz elli dokuza gelecek olursa bir alım fırsatı doğabilir. Onun haricinde şimdilik alım fırsatı bu hissemizde bulunmamakta dedik ve son hissemiz olan Alcatel hissesine geçiyoruz. Alcatel hissemiz bugün mevcutta eksi sıfır virgül otuz ikiymiş. Saatlerimiz altıya on iki dakika var. Şimdi daha önce oluşturmuş olduğumuz bu çizgimizi ne yapalım? Bir uzatalım. Normalde geçtiği yer burası. Biz neredeyiz? Biz bunun altındayız. Yaklaşık dört gün önce bunun altına düşmüş, mavi çizgimizin altına, kanalın dışına çıkmış ve üç gün yatayda seyrettikten sonra bugün biraz yukarıya doğru gitmiş. Bulunduğu konum çok iyi olmasa da en azından yukarıya bir yükseliş olduğundan bahsedebiliriz.
Bundan sonra artık bu kanalın içerisine tekrar girip yukarıya doğru hareket etmesi beklenilir. Yapar mı, yapmaz mı bilemiyorum. Ama bekleyip göreceğiz. Evet, halen kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Telegram hesabınız varsa oradaki grubumuza da katılabilirsiniz diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.